Şimdi dibin dibi olan bir haberi anlatacak Timur Soykan bize. Yani Pespayeli'nin artık ulaştığı bütün noktaları gördük de bu da onlardan biri. Ben tanımıyordum, bilmiyordum ama işte şarkıları milyonlarca insan tarafından izlenen, dinlenen biri. <laughs> yani Göz altına alınıyor değil mi? Evet. <laughs> Tutuklanıyor. <laughs> uyuşturucu madde özendirmekten tutuklanan birini düşünün ee, ve ondan 500 bin dolar rüşvet isteniyor. <laughs> İsteyen hakime aracılık eden bir avukat var. Aynen. Ya olur mu bu kadar? <laughs> Şöyle bir de avukatı söyledikleri var. Yani Onları sen anlat. Avukatı söyledikleri tabloyu iyicene yani biz yandan süreçten bahsediyoruz, barıştan bahsediyoruz, Türkiye yazılı falan diyoruz ya aslında bunlara gelene kadar devletin çürüdüğünü, devletin artık bütün kurumlarıyla bir bataklığa dönüştüğünü ortaya koyacak bir haber anlatacağız. Ve gerçekten bir de çok söylüyorum. önemli olduğunu Parayı vermişler mi? 500 bin. 500 bin'e pazarlıklarla 100 bine kadar inmiş. <laughs> onu söylüyor. Ama bak sen tanımıyorsun ama label C5. Yani ve şey Süleyman var. Burak Bodur. Mutlaka tanıyanlar Türkiye'nin... Gerçek adı bu değil değil mi? Süleyman Burak Bodur gerçek adı. Ama label... Hayır rapçi ıı, adı bu değildir. C5. Ha şey Şeydi. fotoğrafını belki... verebilir miyiz arkadaşlar? Yani şimdi biz tanımıyoruz belki ama yani şarkıları e, 85 milyon falan izleniyor. Hav hav bir şarkısı var. Bu kişi var. Evet evet 85 milyon izlenmiş YouTube'da. Yani gençler arasında çok <laughs> Biz de burada anladık onlar <laughs> çok iyi tanıyorlar yani. Tanıyor musunuz? Yani bayağı biliniyor. Nasıl, ben de hatta Nasıl şarkısı var? How, how how diye. Ben biliyorum ya. çok, evet, Rap evet. dünyası özellikle e, teenage'lerin çok fazlasıyla e, dinlediği bir yani şey. Yani 500 bin dolar isteniyorsa muhtemelen çok Hayır değil. bir de şeyden de korkmuyor isteyenler. Ya, at, yani çocuğun ünü çok büyük bir gerçekten. Yani çok bilinen biri. Ve bu kişiye bir gün operasyon yapılıyor. 5 Mayıs'ta gözaltına alınıyor Gebze'de. E deniyor ki senin şarkıların uyuşturucu maddeleri özendiriyor. Bu suç nedeniyle seni gözaltına aldık ve adliye çıkartılıyor. Gebze, Gebze Adliyesi'ne çıkartılıyor. Tutuklanıyor, kandırı cezaevine konuluyor. Şimdi genelde bu suçlamalarda biliyoruz hep böyle ünlü rapçilere falan özellikle şarkı sözlerinden dolayı böyle operasyonlar yapılıyor. Genelde tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılırlar. Adli kontrol falan olur. Ama bu tutuklanınca onun yakınları yani bu Süleyman Burak Bodrum 24 yaşında onun yakınları Türkiye'de artık işler böyle yürüdüğü için adliyelere gidip tanıdık bulmaya çalışıyorlar. Şimdi adliyelere gidip tanıdık bulmaya çalışmak da şu demek. Yani biz bu çocuğu nasıl çıkartırız, nasıl şeyden alırız, içeriden alırız yönde temaslar kurmaya başlıyorlar. Bir iki temastan sonra diyorlar ki ya Gebze'de bir hakim var, hakim OY. Yani o nokta ismini kodluyoruz. O -Y -Y makamına geliyorlar ve diyorlar ki ya bizim bu çocuğu tutukladınız. Bunun 25 tane konseri var. <laughs> çok mağdur oluyor. Konserler iptal oldu. Maddi olarak da çok büyük bir çıkıyor. Ya bu suçtan tutuksuz yargılanan da çok var. Bizimki niye tutuklandı? Biz bunu nasıl çıkartırız diyorlar. Şimdi iddiaya göre bunun üzerine OY bu gelen kişilere hakim yani bir kart veriyor. Diyor ki buradaki kişiyi arayın ve onunla buluşun. Siz anlaşırsanız biz bu işi çözeriz diyor. Bu kişiler de Allah, Allah kim ki bu filan diyorlar. Alıyorlar kartı çıkıyorlar. Kart alıp çıktıktan sonra arıyorlar ve bu aradıkları kişi EA. Kim olduğunu da bilmiyorlar. Ne iş yaptığını falan da bilmiyorlar. E.A'yı arıyorlar ve E.A'ya diyorlar ki biz buluşalım dediler filan. İşte O.Y'den aldık, hakimden aldık numaranızı filan. O da gelin diyor Ümraniye'de bir taziye evine gidiyorlar, cenaze varmış. Orada oturuyor. o Bodrum kat bir yer gittik oturduk. Bu şeyin, rapçinin ortakları, şirketinden de ortakları ve yakınları. Diyorlar siz kimsiniz? Bize, hakim size gönderdi ama ben diyor avukatım. Biz diyor hakim bey ile beraber çalışıyoruz. Biz sizin işinizi, işinizi çözeriz ama 500 bin dolar vermeniz lazım. Bunlar da diyorlar ki ya siz ne diyorsunuz 500 bin dolar falan yani biz niye verelim size falan. Yok vereceksiniz şey yapacaksınız falan yoksa çıkamaz yakınız falan diyor. Hatta diyor bu 500 bin dolar yani sadece hakimin ve benim aldığım para değil. Bu işi 10-15 kişi bu buradan pay alıyor. Siz bunun için bunu konuşun çözün. Bunlar da biz öyle para veremeyiz. Kalkıyorlar gidiyorlar. Sonra bir telefon tamam ben hakimle konuştum diyor telefonu açan EA yani avukat. 300 bin dolara bağladım bu işi diyor. Bunlar diyor ki biz 300 bin dolar da o veremeyiz filan. Şunu diyor sonra ya diyor sizin müvekkiliniz çok şey varlıklı biri. Giydiği tişört 80 bin, taktığı saat 80 bin dolar. Giydiği ayakkabı 50 bin dolar. Siz bu paraları niye böyle şey yapıyorsunuz? Bak hakim kızar. Bu 6 ay kalır bu çocuk içeride yapmayın filan. Yok yine istemiyoruz diyor. Yine kapatıyorlar. En son arkadaşlar tekrar EA ağrıyor. Ve diyor ki ben İndiren yine bir konuşayım. Bir şey. He? Bir şey. Evet evet direniyorlar. Vermek istemiyorlar parayı. E ama vazgeçmiyor. Tekrar arıyor. Tekrar tekrar arıyor. Bakın diyor hakim çok kızdı yine. Ama diyor size dedim size diyor büyük indirim yapıyoruz. 100 bin doları bu işi bitiriyoruz. 50 bin dolar peşin 50 bin dolar da lepçi tahliye olunca şey olacak. Geri kalan para verilecek. Anlaşıyorlar bunun için. Ama hala bu ekip diyor ki ya biz bunu sindiremiyoruz şey yapamıyoruz. biraz da böyle paraları da olan hatırlık kişileri de bulabilen bir ekip olduğu için bu Süleyman Burak Bodur'un yakınları, işlerinden bir iş insanı, biri işte şirket ortağı falan. Diyorlar biz Adalet Bakanlığı'ndan bir tanıdık bulalım. Ve gerçekten buluyorlar. İddiaya göre 7 Mayıs'ta Adalet Bakanlığı'na gidiyorlar. Adalet Bakanlığı'nda üst düzey bürokratlarla görüşüyorlar. Ve diyorlar ki ya bizim böyle böyle bir vekil tutuklu bu hakim biz de böyle böyle bir kart verdi aradık. Bizden 500 bin dolar istediler. En sonunda 100 bin dolar istiyorlar diyor. Ve bu çok üst düzey bürokrat adını bilerek vermiyorum. Üst çok üst düzey bürokrat diyor ki biz konuştuk. İzmit Başsavcılığını arıyorlar. Siz direkt savcılığa gidin. Onlarla birlikte bu işi çözeceksiniz, anlaşacaksınız. Yani savcılığa gidiyor bu ekip. Üç kişiden. Savcıyla konuşuyorlar. Savcı diyor ki siz arayıp bu kişiyi, bu avukatı arayın. 50 bin dolar peşin vereceğinizi, 50 bin doları da tahliyeden sonra vereceğinizi söyleyin ve bu bunu ses kaydına alın diyor. Bunlar da ses kaydına alıyor. Yani yasal ses kaydı savcılığın talimatıyla. Bu ses kaydını aldıktan sonra 50 bin dolar peşin Tamam diyorlar anlaşıyorlar. Diyor ki şeyde e, Alemdağ tarafında bir lokantada yarın buluşalım. Parayı getirin. Aynı gün içinde de şey serbest kalacak sizin repçi ve 50 bin doları da ona göre getirin. Yani 100 bin doları bu işi bitireceğiz diyor. Arkadaşlar ve büyük bir operasyon başlıyor. Şey İzmit Kocaeli Organize Şube ekipleri hepsi birlikte bir sistem hazırlıyorlar. Önce 50 bin doları seri numaralarını alıyorlar. Bütün 50 bin doları seri numaralarını hepsini alıyor bu kişiler. Buluşma yerine gidiyorlar. Lokantada olayı o kaynaklarımdan öğrendiğime göre 10 tane 10 masa dolu. 10 masanın 9'u polis. Sivil polisler, kadın, erkek sivil polisler ve polis değilmiş gibi rol yapıyorlar. Bütün lokantadaki yerlere, noktalara ortam dinleme cihazları yerleştiriliyor, kameralar yerleştiriliyor. Ve avukat EA geliyor oturuyor. Bu ekipte, o 3 kişi var ya Süleyman, Burak Bodur'un yani rapçinin arkadaşları, ortakları. Onlar da gelirken yanlarına bir tane polisi iş insanı olarak tanıtarak geliyorlar, masaya oturuyorlar. Yani masadaki de polis, etraftaki herkes polis, sadece bir masa müşteri, müşteri aslında. Ve kayıt şeye başlıyor, konuşmaya başlıyorlar. Diyorlar ki 50 bin dolar yanımızda, o sırada parayı vereceğiz ama önce bize süreci başlatın. Bunun üzerine bu AE yani avukat şeyle konuşmaya başlıyor iddiaya göre görüntülü olarak hakimle. Yani görüntülü hakim görüntülü arıyor hakimi. Hakim Avukat. karşıda evet görüntülü. Avukat duruyor. Herkes görüyor. Dinleme kaydediliyor. Ve diyor ki hakim tamam diyor getirdiler mi parayı? Getirdiler diyor. Ben diyor şey yapıyorum. işlemleri başlatıyorum. Dosyayı istiyorum diyor. Ama şimdi orada o sırada bu boşluk sırasında anlatmaya başlıyor. Arkadaş korkunç olan noktalardan bir tanesi bu. Bakın gerçekten şaşırma duyumuzu yitirdiğimiz bir dönem değiliz. Ben hala şaşırıyorum. Hala şaşırıyorum. Hala şoka giriyorum. Nasıl böyle olabilir Avukat kayıt altına alınan konuşmada şunu söylüyor. Diyor ki 10 kişilik bir ekip var. Bizimle bağlantılı. Bu 10 kişilik ekibin işi zengin, varlıklı ve alengel, alengirli işleri olan kişileri belirlemek. Sonra biz bunları tutukluyoruz. Operasyon yaptırıyoruz. Tutukluyoruz. içeri atıyoruz. Sonra da geliyoruz. Diyoruz ki seni şu kadar paraya kurtarırız. Bu parayla kurtarıyoruz onları. Birincisi aratıyor? bu. O masada. masada. Rüşveti al, alacağı masada. Bir de anlatıyor alacak. bunu. Tabii her şeyi anlatıyor. Diyor ki ben size çok güvendim diyor. O şeyler de genç. Bu için arkadaşlar. Siz zaten nakit de getiriyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Ben size çok güvendim de zaten. Siz bir şey yapamazsınız yani. Öyle şüphelenmiyorum sizden diyor. Her şeyi anlatmaya başlıyor. Diyor ki bu 10 kişi bir bunu yapıyor. Diğer yandan ne yapıyor 10 kişi? Diyor ki cezaevlerindeki zengin, varlıklı kişileri tespit ediyor. Ve o dosyaları bize getiriyor diyor. Şimdi diyor bu dosyaları biz alıyoruz. Ve savcı, hakim, ekiplerimiz var. İstanbul'daki bütün adliyelerde ekiplerimiz var. Sadece diyor büyük çekmece ve küçük çekmece adliyelerinde adamımız yok. Ama onun dışında Çağlayan'da, Kartal'da bütün adliyelerde... Nasıl büyük bir zan değil mi? Ya inanılmaz bir iddia. Bakın ne, avukat ne kadar doğru söylüyor, ne kadar yalan söylüyor. Yani bunu bilmiyorum. Ama diyor ki ve 15 tane yargı mensubunun ismini sayıyor. O konuşma sırasında. Bunların hepsi bize çalışıyor diyor. Ve diyor biz bunları aldıktan sonra bu kişileri bu paraları alıyoruz. Biz işlerin çözüyoruz. Ama genelde diyor para almıyoruz. Ev ve araba alıyoruz. Yani nakit çalışmıyoruz çünkü yakalanma riski yüksek. Onun için ev ve araba benim üzerimde 8 tane ev var. 8 tane araba var. Hatta diyor araba lazımsa size diyor bir çok ucuza satıyoruz diyor. Çünkü bunlar şey olduğu için diyor. Öyle aldığımız için indirim yaparım size falan araba satayım falan diyor. Bunlar da varlıklı tipler. Sonra diyor ki arkadaşlar burası ucuz diyor. Gebze ucuz. Bakın Gebze diyor 500 bin dolardan başlıyor diyor. Ama diyor Çağlayan da bunu yapmak isterseniz diyor 750-800 bin dolardan başlıyor diyor. Yani burasının ucuzluğunu bilin diyor. Biz size inanılmaz indirim yaptık filan diyor. Sonra tekrar hakim arıyor. Hakim şey Hakim bu sefer diyor ki ya bunlar çok zenginmiş ya diyor. işlerinden bir tanesinin yat firması filan da varmış galiba. Diyor ki bu şey bakın bu tutuklandığı an şey götürüldü. Yani 5 Mayıs'ta tutuklandıktan sonra Repçi'nin, Label C5'in götürüldüğü anlar. Ve diyor ki bakın burada ortam dinlemesi hepsi kayıt altına almış. Şunu söylüyor. Evet. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> Şunları toparla. Şunları toparla işareti geldi. Diyor ki e, biz bunları e, bütün bu süreci yürüteceğiz ama sizin paranızı da alacağız. Şimdi 50 bin dolar ama bunun bir diyor yurt dışı çıkış yasağının kaldırılması parası olacak. İşte tahliye parasını almış olacağız. Yurt dışı yasağı adli kontrolü kaldırılması parası alacağız Bahsedelim. sizden diyor. Çok yani. Evet. Aynı zamanda diyor e, beraat kararı içinde ayrı bir para alacağız diyor. Yani böyle 50 bin doları 100 bin doları verdik bitti gibi düşünmeyin bu süreçlere de alacağız diyor. Bu sırada hakim de kızıyor ya bunlar varlıklıymış niye biz bu kadar indirim yaptık bunlara filan diyor. Daha sonra aynı mekanda bir sigorta şirketinin bak avukatın ağzından yine bir kadın hakkında kendilerine parayla dava açıldığını söylüyor. Yani sigorta şirketi diyor ki bize para verdi rüşvet verdi biz onun e, davalı olduğu yani daha doğrusu şüphelendiği bir kadın hakkında şey yaptık diyor, işlem yaptık filan diyor. Sonra mekanda bütün herkes polis, orada komik bir şey oluyor. Bütün mekandaki herkes polis, yani 10 masanın 9'u polis, masada bir tane polis var filan. Otoparkta duran adamlar şüpheli diyor. Otoparkta duran bir adam var, bu diyor mafya galiba diyor, benim bir kuyumcuyla bir mevzum var diyor. Otoparktaki adamlar şüpheli, bunun fotoğraflarını gönderiyor sağa sola Ama bütün mekan polis yani. Sonra bu kalkıyor, işte bütün bunları anlatıyor ve... Ee, şeyi de bu sırada hakim tekrar arıyor. Bak 20 dakika 30 dakika geçiyor. Bu sırada bunlar hepsi kayıt altında. Hakim de çalışkan yani işine de bir şey. Ay, dosyayı almaya çalışıyor sürekli. Ve diyor ki ya Bak çok enteresan bir şey var burada diyor. Mübaşir'i gönderdim dosyayı alması için. Bir türlü dosya gelmiyor diyor. Bu dosya niye gelmiyor diyor. Ben onları yarın soracağım. Onları tokat manyağı yapacağım diyor. Ama yarına kaldı diyor. 50 bin doları da yarın alırız diyor. 50 bin doları sen al diyor. 50 bin doları veriyorlar. Tam mekandan çıkılacağı sırada bütün masalardaki polisler kalkıyor. Yere yatırıyor ve hatta o masadaki diğer kişilerle birlikte bunları gözaltına alıyorlar. Ama aslında avukat EEA gözaltına alınıyor. Diğerleri savcılığa götürülüyor. Aklında koruma kararı veriliyor. Şimdi bütün bunları iddia olarak anlattım değil mi? Bütün bunları iddia olarak anlattım. Ve ben bir süredir bu iddiayı duyuyorum, araştırıyorum. Organizeden, polisten, savcılık, adliye kaynaklarından filan. Ve haberi yapamıyorum. Çünkü belge bulmak çok zor. Sonra ifadeye ulaştım. Avukat EA'nın ifadesi. Avukat Ea ifadesinde olayı aslında bu anlatılan benim öğrendim kaynaklardan öğrendiğim bilgileri doğruluyor. Çünkü diyor ki hakimle adını da veriyor. Hakim O.Y. açık bir şekilde adı. O.Y. de çok garip oluyor biliyorum ama. Hakim O.Y.'den tanımadığını söylüyor. Ve hakim... O.Y. <laughs> hakim O.Y. ile hiç karşılaşmadık diyor. Sonra tekrar sekmesine bir ifade veriyor. Haziran ayında 16 Haziran'da diyor ki hakim O.Y. ile belki diyor şey yapmışımdır. Bir kere karşılaşmışımdır, hakim görmüşümdür nerede? diyor. Gebze Adliyesi'nde hakim. Hala görevde Aa, değil. Şimdi HSK hakkında soruşturma var. Hakimler Savcılar Kurulu soruşturma başladı. Hatta ifadesinde onu da anlatıyor. Diyor ki ben diyor rüşvet işine karışmadım. Rüşvet işine karışmam için diyor kamu görevlisinin olması gerekiyor sanık. Ben kamu görevlisi değilim ki de ben avukatım diyor. Ama diyor siz hala Hakimler Savcılar Kurulu şeyi soruşturduğu için, hakimleri soruşturduğu için sadece o değil yalnız. Çok sayıda yargı mensubu burada adı geçen, şeyde soruşturuluyor. Ha, Peki açığa alınmışlar mı? Bir kısmının açığa alındığını duydum ama hakim OE'nin de arasında oldu. Bir kısmının açığa alındığını daha doğrusu el çektirildiğini görevden duydum. Ama hala soruşturma devam ediyor. Müfettişler ifadeleri topluyor. Ve şeyde e, en sonunda diyor ki ben bu kamu görevlisi olmadığım için kamu görevlileri hakkında da HSK soruşturma yapıyor. Bu soruşturma sonucu ne belli olmadığı için ben suçlanamam bu konuda diyor. Ve bir şekilde HSK incelemesi bittikten sonra beni, beni tutuklayın gerekirse diyor ama tutuklayamazsınız diyor. Evet. Diğer ifade verenler de diyor şey zaten e, OY e, e, hakim OY <laughs> ve e, diğer ifade veren tanıklar koruma altına alındı şey, şey yapıldı diyor. Şimdi bu hakimin iddia ediyor ya bu adam bu hakim hakkının bu hakimin daha önce vermiş olduğu kararlar da tartışmalı hale gelmiş. Sanırım. Hepsi ya 15 tane hakim ve savcının ismini anlatıyor. Bakın şunu anlatıyor arkadaşlar. adliyeler... namus, namuslu, Adiyeler... namuslu, namuslu, ya, namuslu. yar, mensuplarını aynen, aynen öyle. Kesinlikle yani çok daha fazla olduklarını da biliyoruz. Ama bütün adliyeleri saran bir e, rüşvet örgütünden bahsediyoruz. Yani Çünkü insanları bu. tutuklayıp tutuklayıp ve bunun için para tahsil eden bir yapıdan bahsediyoruz. En son süreç şu. E repçi 23 gün tutuklu kaldı ve serbest bırakıldı. Hakim OY ve diğer yargı mesupları hakkında KYK incelemesi sürüyor. E, avukat EA e da hala tutuklu. Teşekkür <laughs> ederim. <Değilir. gülüyor> Vallahi OY nokta OY. Süper dosya mı? Gerçekten çok iyi.